Kent siyasetinin tanınmış simalarından olan ve Yeniden Refah Partisi Kocaeli İl Gençlik Kolları Başkanı Mücahit Akar tarafından Körfez'in işlek yerlerinden biri olan Tuğrul Caddesi'nde 11 Ağustos Perşembe günü görkemli açılış töreniyle Helvacı Abdullah hizmete açıldı. Görkemli açılışa Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt'ün yanı sıra siyasi partilerin ilçe başkanları, il başkanları, STK başkanları ve çok sayıda Körfezli katılım sağladı. 1960 yılından beri gelen bu lezzet Körfez'e kazandırıldı.
Hanımefendiler, beyefendiler, bugün Abdullah Helvacı veya Helvacı Abdullah'ın bir şubesini ilçemizde, Tuğrul Caddemizde açmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Kardeşimiz adına, varsa ortakları adına her birinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu.
Bismillah, hayırlı
Efendim alkışlar gelsin.